Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakan, kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti ve Gürcistan arasında müzakere edilen anlaşmanın imza törenine başlıyoruz.
პატივცემულო პრეზიდენტო, პატივცემულო პრემიერ-მინისტრო, ძვირფასო სტუმრებო. იწყება საქართველოსა და თურქეთის რესპუბლიკას შორის ენერგეტიკის სფეროში თანამშრომლობის შესახებ ურთიერთგაგების მემორანდუმის ხელმოწერის ცერემონია.
Türkiye Cumhuriyeti adına Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Gürcistan adına Gürcistan Başbakan Birinci Yardımcısı, Ekonomi ve Sürdürülebilir Kalkınma Bakanı Levan Davitashvili, Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile Gürcistan Ekonomi ve Sürdürülebilir Kalkınma Bakanlığı arasında enerji alanında işbirliği mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
საქართველოს მხრიდან ურთიერთგაგების მემორანდუმს ხელს მოაწერს საქართველოს პირველი ვიცე-პრემიერი, ეკონომიკისა და მდგრადი განვითარების მინისტრი ბატონი ლევან დავითაშვილი, ხოლო თურქეთის რესპუბლიკის მხრიდან თურქეთის რესპუბლიკის ენერგეტიკისა და ბუნებრივი რესურსების მინისტრი ბატონი ალფარსლან ბაირაქთარი.
Anlaşmanın imza töreni sona ermiştir. Arz ederim.
ურთიერთგაგების მემორანდუმის ხელმოწერის ცერემონია დასრულებულია. დიდი მადლობა.
Sayın Başbakan, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Gürcistan'ın Başbakanı Sayın Irakli Kobakhidze ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine sizlerin huzurunda da hoş geldiniz diyorum.
Malumunuz dün dost ve müttefik ülke Slovakya'dan üzücü bir haber aldık. Slovakya Başbakanı Sayın Robert Fico'ya yönelik menfur bir saldırı yaşandı. Sayın Başbakan'a ve Slovakya halkına tekrar geçmiş olsun temennilerimi iletiyorum. Bölgemizin huzuruna, istikrarına ve güvenliğine yönelik her türlü eylemin karşısında durmaya devam edeceğiz. Dost Gürcistan halkının 10 gün sonra idrak edeceği bağımsızlık gününü de şimdiden tebrik ediyorum. Sayın Kobakhidze Şubat ayında devraldığı başbakanlık görevi dolayısıyla bir kez daha kutluyor, başarılar temenni ediyorum. Bugün iki dost, komşu ve stratejik ortak olarak Sayın Başbakan'la verimli görüşmeler gerçekleştirdik. Türkiye'nin Gürcistan'ın toprak bütünlüğüne, egemenliğine, istikrar ve refahına yönelik güçlü desteğini bir kez daha vurguladım. Ayrıca Gürcistan'ın Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşme çabalarına olan desteğimizin süreceğini ifade ettim. Sayın Başbakan, Gürcistan'daki iç siyasi durum hakkında görüş ve değerlendirmelerini bizlerle paylaştı. Türkiye olarak gelişmelerin Gürcistan halkının hayrına olacak şekilde sonuçlanmasını ümit ve arzu ediyoruz. Değerli basın mensupları, geçen sene ikili ticaret hacminde 3 milyar dolara ulaştık. Görüşmelerimizde yeni hedef olarak 5 milyar dolar üzerinde durduk. Sahip olduğumuz potansiyelin bizleri geliştireceğimiz yeni iş imkanlarıyla bu rakama da kısa sürede ulaştıracağına inanıyoruz. Türkiye-Gürcistan ilişkilerinin önemli bir sütununu bölgesel işbirliği projeleri oluşturuyor. Tarihi İpek Yolu'nu raylar üzerinden hayata geçiren orta koridorun bel kemiği olan Bakü-Tiflis-Kars demir yolunun yeniden tam kapasiteyle faaliyete geçmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Diğer ulaştırma ve enerji projelerinde de birlikte çalışma irademizi bu vesileyle teyit ettik. Havaalanları, limanlar, yollar, yenilenebilir enerji üretimi ve nakli gibi Gürcistan'ın büyük altyapı projelerine desteğe hazır olduğumuzu Sayın Başbakan'a ilettim.
Görüşmelerimizde güvenlik işbirliği alanındaki münasebetlerimizi de gözden geçirdik. FETÖ ve PKK başta olmak üzere terör örgütleri ve organize suç şebekeleriyle mücadelemizi daha etkin kılacak adımlar üzerinde durduk. Vatandaşlarımızın huzura ve hatta hayatına kasteden bu gayrimeşru yapılarla mücadelemizi ülkemiz içinde ve dışında sürdürmekte kararlıyız. Devletimizin nefesi terör ve suç örgütü mensuplarının ensesinde olmaya devam edecektir. Değerli basın mensupları, Sayın Başbakan'la görüşmemizde güncel, bölgesel ve küresel meseleleri de ele aldık. Gazze'deki vahşet ve uluslararası toplumun üzerine düşen sorumluluklar hakkındaki değerlendirmelerimizi paylaştık. Filistin halkının uğruna ağır bedeller ödediği özgürlük mücadelesini tüm insanlığın hukuk ve diplomasi zemininde desteklemesi gerekiyor. 10 Mayıs'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun aldığı karar, uluslararası toplumun durduğu noktayı göstermektedir. Dünyanın dört bir yanında devam eden Filistin'e destek eylemlerini de insanlık vicdanı bakımından çok anlamlı ve kıymetli buluyorum. Bu vesileyle henüz Filistin devletini tanınmamış ülkeleri bunu yapmaya davet ediyorum. Sayın Başbakan'la görüşmelerimizde Rusya-Ukrayna savaşı bağlamında da fikir teatisinde bulunduk. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliğine olan desteğimizi bir kez daha vurguladım. Bölge ülkeleri olarak Güney Kafkasya'da barış, huzur ve istikrarın önemi ve bu amaç doğrultusunda çalışma kararlılığımızı teyit ettik. Azerbaycan ve Ermenistan arasında imzalanacak barış anlaşmasının bölgenin geleceği bakımından tarihi bir fırsat olduğuna dair görüşümü kıymetli mevkidaşımla da paylaştım. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda A milli futbol takımımız Gürcistan'la aynı grupta yer alıyor. Milli takımlarımız ilk maçlarında 18 Haziran'da Almanya'nın Dortmund şehrinde karşı karşıya gelecekler. Takımlarımıza şampiyonada şimdiden başarılar diliyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Sayın Başbakan'a ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşekkürler.
უღრმესი მადლობა ბატონო პრეზიდენტო, პატივცემულო მედიის წარმომადგენლობო, ქალბატონებო და ბატონებო, მოგესალმებით. ჩემთვის ძალიან დიდი პატივია პრემიერ-მინისტრის რანგში ოფიციალური ვიზიტით პირველად ვստუმრობდე მეგობარ ქვეყანას, თურქეთის
რესპუბლიკას, რომელთანაც საქართველოს აკავშირებს მჭიდრო თანამშრომლობა, სტრატეგიული პარტნიორობა და რა თქმა უნდა ამ პარტნიორობას ყველა ძალიან ვუხმარებით.
Gürcistan Başbakanı olarak ilk defa dost komşu ülkemizi ziyaret etmekten çok mutluyum. Çok yakın işbirliği yaptığımız, stratejik ortaklığımızın olduğu bir ülke.
ჩემთვის განსაკუთრებული პატივია ვსტუმრობდე ბატონ პრეზიდენტს, რეჯეპ ერდოღანს, რომელიც არის მხოლოდ პრეზიდენტი, არამედ თურქეთის ნამდვილი ლიდერი, რომელიც მტკიცედ იცავს თურქეთის ეროვნულ ინტერესებს, თურქი ხალხის ეროვნულ ინტერესებს.
Bu ortaklığı da çok önemsiyoruz, büyük takdirle karşılıyoruz. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ı ziyaret etmekten çok mutluyum. Sadece Cumhurbaşkanı değil, aynı zamanda tüm ülkenin, milletin de, tüm Türk insanlarının da menfaatini koruyan gerçek bir lider.
თქვენი ლიდერობა არის სამეგობრო ჩვენგანისთვის. თავდასხმობ თავდასხმას პრემიერ-მინისტრს საცოცხლო სლოვაკეთის პრემიერს ვუსურვებ მალე გამოჯანმრთელებას.
Sizin gösterdiğiniz liderlik hepimize örnek oluyor Sayın Cumhurbaşkanı. Biz de Slovakya Başbakanı'na karşı düzenlenen saldırıyı kınıyoruz.
თქვენ აღმატებულებო, მადლობა გადაგიხადოთ გამოწვეული აღსრულებისთვის.
Kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, aynı zamanda size bize gösterdiğiniz sıcak karşılama ve misafirperverlik için çok teşekkür ederiz.
ჩვენს პირისპირ განსაკუთრებული სიყვარულის შესყიდვას თქვენ განუცხადეთ განსაკუთრებით წინათობები გავაგრძელეთ ურთიერთობების სამხრივი დღესასწაული, გავშალეთ მოსაზრებები რეგიონის საკითხებში და გავსაუბრეთ სამომავლო თანამშრომლობის პერსპექტივებზე.
Aynı zamanda baş başa görüşmemiz sonrasında heyetler arası görüşmemiz için de çok teşekkür ederiz. İkili ve çok taraflı işbirliği gündemimizi tartıştık. Çok çeşitli konularda görüş alışverişinde bulunduk ve işbirliği konusunu ele aldık.
გვქონდა საუბარი მაღალი დონის შეთანხმების დინამიკის შენარჩუნებაზე და დავგეგმე სინერგიები ჩამობრძანება
Bunun yanı sıra ilişkileri en üst seviyede tutma konusunu konuştuk ve Sayın Cumhurbaşkanı aynı zamanda Gürcistan'ı da ziyaret edeceğine söz verdi.
ვიზიტი დასრულებული. შედგება საქართველოსთვის მნიშვნელოვანი და ფასეული თურქეთის მხარდაჭერა სუვერენიტეტისა და ტერიტორიული მთლიანობის თუმცა ხაზგასმით მინდა აქაც
Umuyoruz ki bu ziyaret de en yakın zamanda gerçekleşecek. Gürcistan için toprak bütünlüğümüzün ve egemenliğimizin Türkiye tarafından desteklenmesi çok önemli.
დავახშო ზოგადად პრეზიდენტს და ქართული საქართველოს ინტერესების მიმართ.
Şunu vurgulamak isterim ki gerçekten Gürcistan'a ve Gürcistan'ın milli çıkarlarına Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği destekten dolayı çok memnunuz.
ჩვენ სახელმწიფოს გავიზიარებთ ინფორმაციას დაინტერესდა თურქეთის თანამშრომლობის, შესაბამის სამომავლო პლანების დაკავშირებით, შესაბამისად საუბარი რეგიონში განვითარებაზე და ჩვენ საკუთრივ
Kendisine teşekkür ediyoruz. Gürcistan Avrupa Birliği aday ülkesi. Geleceğe yönelik planlarımız bağlamında aynı zamanda bölgesel gelişmeleri de ele aldık Ve karşı karşıya kaldığımız sınamalara ortak ne yapabiliriz diye konuştuk.
კავკასიის კუთხით. გვქონდა კიდევ ერთხელ მინდა აღვნიშნო, რომ საქართველო ემხრობა კავკასიაში მშვიდობიანი თანაცხოვრების ფორმულას და ყოველთვის მომხავს ყოფნას თავის რიგში მშვიდობის და კონსტრუქციული თანამშრომლობის ხელშეწყობის პროცესში.
Bir kez daha şunu da tekrar etmek isteriz ki biz Kafkaslar'da ülkelerin barışçıl bir şekilde beraber yaşamasını destekliyoruz. Her zaman barış ve yapıcı işbirliğine de her zaman katkıda bulunmak istiyoruz.
ჩვენ მივესალმებით, რომ შეთანხმება აზერბაიჯანს შორის საფუძველზე დაწყებული კავკასიის დემილიტარიზაციის პროცესი გადაწყვეტილება საქართველოსთან საქართველოს საბედნიეროდ გაპატია სამთავრობო შეთანხმება.
Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki barış anlaşması gerçekten çok önemli bir gelişme.
თავის მხრივ საქართველო მზად არის გააგრძელოს სრული შეთანხმების საფრთხეში.
Çünkü bu sayede bu ülkenin de
უსაფრთხოების გამოწვევების კონტექსტში გვქონდა საუბარი უკრაინის საფრთხოების საკითხზე, უკრაინის საფრთხეს უქმნის ევროპასა და რეგიონის ფუნდამენტურ სამშვიდობო არქიტექტურას.
nihayetinde gerçek bir barış anlaşmasına ulaşacaklarını düşünüyoruz. Güvenlik sınamaları açısından bakacak olursak yine Ukrayna konusunu ele aldık. Ukrayna'daki savaşı ele aldık. Bu savaş tabii ki bölgenin barış altyapısına, mimarisine karşı bir tehdit oluşturuyor.
და აქვე ჩვენ ვაკეთებთ დაუვარდ სრული შეერთებას არე დიალოგის ფორმის
Bunun yanı sıra Türkiye'nin bir çözüm bulma için gösterdiği çabaları ele aldık.
რა თქმა უნდა, პრეზიდენტს მივაწოდე პროცესებთან დაკავშირებით სააგენტოს ქვეყნის სხვადასხვა თვალსაზრისით.
Sayın Cumhurbaşkanı'yla aynı zamanda ben ülkemizdeki bazı gelişmeleri paylaştım.
ჩვენ ასევე განვიხილეთ ახლო აღმოსავლეთში მიმდინარე პროცესები.
Farklı alanlardaki gelişmeleri paylaştım kendisiyle.
აღნიშნე, რომ საქართველო ემყარება ახლო აღმოსავლეთში მირების დამყარების აუცილებლ იდეას.
Bunun yanı sıra Orta Doğu konusunu ele aldık. Şunu söylemek isterim ki Gürcistan her zaman Orta Doğu'da barışın tesis edilmesinin yanında uluslararası toplumun desteğiyle müzakereler yapılarak barışın tesis edilmesinden yanayız.
განსაკუთრებულია მიღწეულ იქნას მოლაპარაკებების საშუალებით საერთო პროცესის მხარდაჭერით. თანამედროვე მსოფლიოში მიმდინარე პროცესების გათვალისწინებით, განსაკუთრებით გაცემული რეგიონული საუბარი ეკონომიკა და სატრანსპორტო ურთიერთობების გაღრმავების პერსპექტივებზე.
Dünyamızdaki gelişmeler, ticaret, bağlantılar, ekonomi, bütün bu alanlardaki ilişkilerin derinleştirilmesi gerektiğinden bahsettik.
ამ კონტექსტში განსაკუთრებით აღინიშნა სატრანზიტო კავშირების. რაც ეს რაც შეეხება ეს კავშირის ნომერ პირველი პარტნიორი ჩვენ მოვიყვანეთ
Burada bağlantı konusu gerçekten çok önemli. Türkiye, Gürcistan'ın bir numaralı ticaret ortağı ve bu ilişkiyi daha da derinleştirmeyi, ortaklığı daha da derinleştirmeyi ele aldık.
გაღრმავებას ჩვენ პარტნიორობა ძალიან დიდ პოტენციალს გაღრმავების კუთხით.
Çünkü
ასევე ჩვენ გვქონდა საუბარი უკრაინის სამშენებლობაზე, ვაჭრობის მნიშვნელობაზე.
bu işbirliğinin, ortaklığın derinleştirilmesi her iki ülkenin de faydasına olacak.
ვთქვით, რომ რეგიონული თანამშრომლობა არის მნიშვნელოვანი სტაბილურს, მშვიდობისა და სიცოცხლეს, როგორც ჩვენი ქვეყნების განვითარებას.
Gürcistan'dan yapılan ihracattan bahsettik. İkili ticaret hacmi bağlamında ticaretin barış ve istikrar için çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
ამიტომ აზერბაიჯანის სამხრივ კონტაქტი არის საუკეთესო მაგალითი იმისა, თუ როგორ შეიძლება სწორად პარტნიორმა თანამშრომელმა ქვეყნებმა, რომლებიც პატივს ცემენ ერთმანეთის სუვერენიტეტს, ეროვნულ ინტერესებს და როგორ შეიძლება თანამშრომლობას რეგიონისთვის
Bir ön koşul olduğunu düşünüyoruz ve ülkemizin ticaret aracılığıyla da geliştirmeyi, kalkındırmayı umuyoruz. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan arasındaki üç taraflı işbirliği gerçekten çok önemli. Karşılıklı saygı, ülkelerin kendi çıkarlarının, menfaatlerinin korunması, üç ülkenin bölgede işbirliği yapması gerçekten çok önemli.
პროექტები. ასევე გვქონდა ჩვენ საუბარი სხვადასხვა სტრატეგიულ პროექტებთან იქნება დაკავშირებით,
Farklı stratejik projeleri de ele aldık.
ძალიან მნიშვნელოვანია ყოველი
Ülkelerimizi, halklarımızı birbirine bağlayan projelerden bahsettik.
შემთხვევაში ასევე გვქონდა საუბარი თანამშრომლობის სხვა სფეროებზე, განხილული განათლების სფეროში,
Stratejik ortaklığımızın bu alanda da geliştirilmesi çok önemli. Farklı işbirliği alanlarına eğildik. Örneğin eğitimden, savunmadan, güvenlikten bahsettik.
სფეროში, რა თქმა უნდა, თანამშრომლობის განსაკუთრებულ მნიშვნელობას.
Tabii ki her bir işbirliği alanı çok değerli.
ბატონო პრეზიდენტო, შეხვედრა კიდევ ერთხელ პატივი, ამიტომ საერთო ინტერესს, რომ მაქსიმალურად ვიზრუნოთ იმ თანამშრომლობის გაფორმებულ გაღრმავებაზე, რაც პარტნიორობის პირობებში გაღრმავებაზე, რაც
Sayın Cumhurbaşkanı, bu toplantı ve bu ziyaret bir kere daha işbirliğinin her iki ülkenin de yararına olduğunun bir göstergesi oldu.
რეგიონის ინტერესების
Stratejik ortaklığın, işbirliğinin daha da geliştirilmesi, derinleştirilmesi gerçekten her iki ülkenin de halklarımızın faydasına olacaktır.
უღრმესი მადლობა
Çok teşekkür ederim bir kez daha misafirperverliğiniz için.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum ve İnşallah aramızdaki dış ticaret hacmini de 3,5 milyar dolardan 5 milyar doların üzerine inşallah çıkaracağız.
მეც მინდა ძალიან დიდი მადლობა გადაგიხადოთ. იმედი მაქვს, რომ საგარეო ვაჭრობა ორ ქვეყანას შორის 3,5 მილიარდიდან გაიზრდება და აცდება 5 მილიარდს.
Tabii özellikle de yatırımlar konusunda birçok yatırımcımız şu anda 300 da sürekli yatırımlar yapıyorlar.
განსაკუთრებით ინვესტიციების მიმართულებით.
Altyapı, üst yapı, tabii bütün bunlar Türkiye, Gürcistan arasındaki ilişkilerin ne denli güçlü olduğunu da gösteriyor. Soru almayacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.